Evet, merhabalar. Şimdi burada büyük bir kuş var. Müjdeci bir haberiniz var. Evrene iyilerini alın, kötülerini bırakın. Niyetinize bakıyorum. Bir tane kız çocuğu var. Müjdeli bir haber. Sarışın bir kız çocuğu. Yakında müjdeli bir haberiniz var. Gözler var. Çok yakın olmayan bir yatan hastanız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı bir gözler var. Nazar. Hanenizde nazar var. İki tane yolunuz var. Önünüz açık. İstedikleriniz gerçekleşecek. Gözler var. Bayağı bir göz var. Hanenizde göz var arkadaşlar. Balığınız var. Üç gün, üç haftaya kadar üçlü sayılarda büyük bir kısmet sizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Şurada da bir miktar para. Bir miktar bu hafta içinde, önümüzdeki hafta içinde elinize bir miktar para. Gözyaşı var. İçinize akıttığınız gözyaşları var. Bir de şurada bir kısa bir yol. Ama sonu güzel. Müjdeli bir yol var. Yolun sonunda bir kavuşma var. Çoktandır görmediğiniz biriyle bir kavuşmanız var. Bir de silah. Yani ses. Güçlü. Ee, güzel bir haber. Büyük güzel bir haber var. Evet. Haneniz temiz. Ay doğmuş. Hanenizde ay doğmuş. Yollar var. Bayağı bir yollarınız var. Uzun bir yolunuz var. Karar verememişsiniz ama bu sene içinde gideceksiniz. İnce uzun bir yol. Uzakta da bir miktar para sizi bekliyor. Bir dava. Bir davanın sonucunda bir miktar para size gelecek. Miras olabilir. Şurada da küçük bir balık var. Hiç ummadığınız bir yerden küçük bir nasip, kısmet. Şurada bir kalabalık. Düğün, nişan gibi bir kalabalık var. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Hepinizin niyetine bakıyorum. Çok güzel. Parlak, aydınlık günler sizi bekliyor. Şurada da yine bir toplantı var. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla bir araya geleceksiniz. Mutlu bir gününüz geçireceksiniz. Bir toplantı, sohbet, muhabbet var. Aa, at. Atınız şahlanmış. Muradınız olacak. At Murat. Muradınız olacak. Hangi dilek tuttuysanız dileğiniz yerine gelecek. Evet. Bu akşamlık bu kadar. Hepinize sevgiler. Aa, tabak. Tabağınıza bakıyorum şimdi. Hmm, temiz gözyaşı var. Sevinç gözyaşınız var. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Evinize bir eşya giriyor. Hatta bir ayağını adımını atmış bir eşya. Çoktandır istediğiniz bir eşyanız evinize geliyor.
Balığınız var yine kapıya kadar gelmiş bir kısmet. Biraz hanenin içinde içiniz sıkılmış. Ama açılacaksınız. Önümüzdeki hafta güzel olacak. Hepinize sevgiler.